Öncelikle şöyle motoru bir göstereyim size. Şöyle bir e, bel çantasını gidon çantası gibi kullandım. E, onun dışında e, tabii uzun yolda bayağı bir sele rahatsız etmeye başlamıştı. Bunun için şöyle bir minder kullandım ama burada tabii bu biraz amatörce oldu. Burada e, şey kullanmak lazım. Bu şişme hap dedikleri şeylerden kullanmak lazım gibi geliyor bana. Bu daha rahat olur. Bundan yine binerken bayağı bir zorluk çekiliyor. E, çadırımı ve e, diğer matı bu şekilde bağladım. Streçle. Bu tabii biraz e, giderken yolda e, dengeyi hafiften bozuyor. Yani hızlı sürat, süratli durumlarda motorun biraz sallıyor. E, şu alt taraflara bir yerlere böyle ayaklık gibi yerlere bağlamışlar gördüm yolda. Onlar daha güzel tabii ki. E, onun dışında e, yani lastiğimizi zaten değiştirmedik. Üzerindeki orijinal lastik e, naylon grid lastiği. Lastiklerle ilgili çok bir sorun yaşamadım. E, gayet güzel. Yani yaşadığımız şeyler nelerdir derseniz, birincisi şu zincirle ilgili. E, zinciri mesela ben bayağı bir gerdirmiştim. Yine hafiften bolarmış. Yani bu e, uzun yol yapıldığında oluyor mu bu bilmiyorum. Yani yorumlarda yazarsanız sevinirim. E, lastik şey, zincir belli bir süre sonra gevşemeye başlıyor. E, yani bunun yorum olaraktan işte birden gazladığından dolayı falan diye yazmışlar ama yani uzun yolda böyle birden gazlama olayı falan olmadı. Ama neden böyle bir şey yaşanıyor bilmiyorum. Bu zincir belli bir süre sonra tekrardan gevşiyor. Bir daha germek gerekiyor. Yani iki üç kilometre önce gerdirmiştim. Şimdi hafiften yine gevşemiş. Onun dışında şöyle söyleyeceğimiz şöyle bir durum var. Ben şimdi yola çıktıktan yaklaşık bir yarım saat sonra bir yağmura yakalandım. Bu yağmur şiddetlenmeye başladığında motor gaz kesmeye başladı. Daha sonrasında ben bir tabii bir köprü altı gibi bir yer bulup yağmurluğumu giyeyim diyene kadar bayağı bir sırılsıklam oldum ama o sırada motor gaz kesti ve istop etti. E, bayağı bir stres yaşattırdı tabii. Acaba e, ne oldu, arıza mı yaptım falan diye, yani çalışmayacak mı bir daha diye korktu, korkuttu biraz. E, yani burada parantez içinde şunu da söylemeliyim. Yağmurlu tabii çok rahat erişebileceğiniz bir yere koymanız lazım. Yani altlara falan koyduysanız benim gibi acemi e, şeyde hemen e, giyme olayı biraz zor oldu. O sırada bayağı bir ıslandım. E, asıl konumuz şuydu. E, gaz kesti tabii. Sonra ben bunu bir çalıştırdım. E, köprünün altında yağmur hala devam ediyordu. Çalıştı. Biraz gittim tabii, e, birinci vites, ikinci vites, üçüncü viteste bir sorun yok. Dörde atınca tekrar gaz kesiyor ve istop ediyor. E, bu şekilde bayağı bir yol gittikten sonra şöyle bir yirmi otuz kilometre yağmur bayağı bir dindi, yerlerde kuruduktan sonra normale döndü. Yani bunun da sebebini ben tabii bilmiyorum. Neden gaz kesiyor, neden istop ediyor onu anlamadım. E, yakıt olaraktan E, normal şehir içinde yaktığının biraz daha azıdır diyebilirim. Hani çok ahım şahım bir fark göremedim. E, bu şekilde bir yakıtımız oldu. E, çıkmadan önce şöyle bir elcikler takmıştık. Bunlar da uzun yolda güzel konfor sağlıyor. İşte rüzgarlığımız güzel konfor sağlıyor. Onun dışında sizlere aktarabileceğim bir tecrübe olaraktan şöyle bir de giysilerimi göstereyim size. Ee, eldivenler, ee, işte montumuz. Şöyle ben kendime doğru çevireyim. Montumuz vardı. Sonrasında bir de dizliklerimiz de var. Yani şöyle bir tecrübe daha paylaşabilirim. Bu kısa bir kapri gibi bir şey giymiştim. Bu yolda giderken tabii ayağınıza böyle bir süratle gelen sinekler veya önünüzden giden saman balyası yüklü bir kamyondan gelen saman parçaları e, ayakları bayağı bir acıtıyor. Hele birkaç kere sinek çarptı. Bayağı bir can yakıyor. Yani uzun bir şeyler giyinmek daha faydalıdır diyebilirim. Ben bu kapri şey için giymiştim. Ya bu naylon bir şey. Çabuk kuruyor. Yani yine yağmura yakalanırsam en azından alt taraf çabuk kurusun diye öyle düşünmüştüm ama böyle bir dezavantajı da var. Yani yoldaki sineklerden kaynaklanan. Ee, şimdilik bu videoyu burada kesiyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.